Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yalancı tavuk göğsü tarifiyle geldim. Değişik, e, tarifimin sonuna kadar izlerseniz nasıl bir tavuk göğsü yapmışım haberdar olursunuz. Bu arada kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de esirgemeseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi tarifime başlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Ee, yüz yirmi beş gram tereyağı, margarin, hangisini tercih ederseniz tenceremizi alalım. Yağ eriyene kadar bekleyelim. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Eriyen yağımızın üzerine şöyle tepeleme dolu dolu bir bardak buğday unu ilave ediyoruz. Unun kokusu çıkana kadar fazla değil, dört beş dakika kavuracağız. Çok fazla kavurmayalım. Unumuz böyle kokusu çıksın. Helva gibi rengi dönene kadar beklemeyeceğiz. Böyle şöyle dört dakika kavurmamız yeterli olacaktır. Unumuz neredeyse kavruldu. Karıştırmayı kesinlikle bırakmayalım. Her tarafı eşit bir şekilde kavrulsun. Şöyle kendi kendine dökülecek, yağ kendini bırakıyor. Bu kadar kavurmamız yeterli olacaktır. Şimdi sütünü ilave edeceğim. bir litre süt tamamen hepsini dökelim. Şimdi kaşığımızı alalım, bir çırpıcı yardımıyla kıvam alana kadar karıştıralım. İyice karıştırıp onu eriyene kadar bekledik. Şöyle bir su bardağı dolusu şekerini ilave ediyorum. Koyulana kadar karıştırmaya devam edelim. Tatlımız olmak üzere. Kıvamı da gayet güzel oldu. Bir paket e, vanilin ilave ediyorum. İyice karıştıralım.
Kıvamı çok harika oldu. İnanın bu tatlı ağzınızda yediğinizde sakız gibi olacak. Çok harika bir tatlı. Evet arkadaşlar, şöyle borcamı su, soğuk suyla ıslattım. Islatmış olduğumuz tepsinin içerisine tatlımızı döküyoruz. Şöyle bir sallayalım. Geride kalan tatlımızı da üzerine dökeceğiz. Tatlımı borcama döktükten sonra burada e, kakaolu püsküviyi çektim. Böyle un haline getirdim. Rondoda iyice çekelim. Böyle un gibi yapalım. Tatlımızın üzerine dökeceğiz. Her tarafına gelecek şekilde tatlımızın üzerine dökelim. İnanın yapımı çok kolay, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum. Bu tatlı e, tarifini kaçırmayın. Şöyle üzerine her yerine gelecek şekilde püsküvi tozumuzdan dökelim. Kakaolu püsküvi arkadaşlar. Rondoda iyice çekiyoruz. Böyle un haline getiriyoruz. Tatlımızın üzerine dökelim. Böyle bol bol dökelim. Tatlımız tamamlandı. Soğuduktan sonra servise geçelim. Biraz buzdolabında bekletelim. Tatlım soğudu. Şöyle birazcık tabağıma aldım. Şimdi sizlere iç dokusunu göstereceğim. Gerçekten canınız istediğinde yapabileceğiniz şahane bir yalancı tavuk göğsü. Bir de bu şekilde deneyin. Şöyle iç dokusunu da göstereyim sizlere. Gerçekten şöyle sakız kıvamında harika bir tatlı oldu. Kullanmış olduğum püsküvi yarım paket yeterli olacaktır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.